Dark birinci sezon dokuzuncu bölüm insanın kendi kökenini merak etme sorgulamasıyla başlıyor. İnsanın kendi yaratılışını, dünyadaki amacını, nereden geldiğini ve nereye gittiğini, nasıl yaratıldığını gibi sorularla beraber arkadan Dark dizisindeki karakterlerin geçmiş ve bugünlerinin fotoğraflarını görüyoruz. Bu fotoğraflarda anlıyoruz ki biz geçen bölüm gördüğümüz yaşlı kadın, Dark'ın birinci bölümünde fotoğrafların birbirine bağlı olduğu bir sürü bir fotoğraf vardı ya, o fotoğraflara bakan bir kadın görmüştük geçen bölümde. Bu kim bilmiyoruz demiştik ama burada anlıyoruz ki bu kadın Claudia'ymış. Claudia'nın küçüklüğü, orta yaşı ve yaşlılığı gösteriliyor. Claudia'nın gözlerinden biri ise mavi ve diğeri kahverengi, aynı bu yaşlı kadında olduğu gibi. Daha sonra Alexander Tiedemann'ın da gençliğini görüyoruz. Alexander Tiedemann santralin başındaki abi. Bu bölümümüzün adı Her Şey Şimdi. Sigmundus ve zaman döngüsü sembolüyle açılan bölümümüz Ulrich'i gösteriyor bize. Ulrich geçen bölüm Hegel'in kafasını taşla ezmişti. Öldürdüğünü düşünüp sığınağa atmıştı ve sığınağın başında bekliyor. Bu sırada Greta Doppler'den çocuğun gelmediğini öğrenen Brent Doppler polise gidiyor. Daniel Kahnwald yani Ines Kahnwald'ın babası Egon'a diyor ki bu olayı çok fazla büyütmeden, bir yerlere sızdırmadan halledin bakın diyor. Brent Doppler de Egon Tiedemann'la konuşuyor ve Helge Doppler'in bulunması hakkında ondan ricada bulunuyor. Santral falan bile umurumda değil, benim için önemli olan çocuğum diyor. Bu arada Brent Doppler'in de annesinin aksine, Greta Doppler'in aksine çocuğuna ne kadar bağlı olduğunu görüyoruz. Claudia Tiedemann'ın küçüklüğüyle Tronte Nielsen yani Ulrich'in babasının küçüklüğünün yürüdüğünü görüyoruz. Onlar yürürken Claudia şöyle bir soru soruyor. Geldiğiniz yeri neden terk ettiniz diyor. Tronte Nielsen ise annem bir değişiklik istedi diyor ama bunu derken ki yüzündeki ifade bayağı şüpheli. Muhtemelen Tronte Nielsen'in babası Agnes Nielsen'in geçmişi hakkında daha fazla şey öğrendikçe bu durumu anlamaya başlayacağız. Bu sırada Tronte Nielsen'in annesini görüyoruz. Egon Tiedemann'ın eşi Doris Tiedemann ile birlikte bir elbise falan deniyor. Doris Tiedemann Egon'dan bahsediyor. İşte Egon artık pek fazla eve uğramaz oldu. İlişkimiz eskisi gibi değil diyor. Agnes Nielsen de biraz cilveli bir kadın olduğu için bak şimdi bu sana bu kıyafeti ben sana vereyim falan diyor. Böyle kadının damarına girmeye çalışıyor. Daha sonra Doris Tiedemann Agnes Nielsen'e şöyle bir soru yöneltiyor. Sizin eşiniz ne iş yapıyordu, neciydi diyor. Çünkü vefat ettiğini söylemişti. O yüzden geçmiş zamanda konuşuyor yani. Agnes Nielsen de diyor ki papazdı diyor. Yani kim papaz? Noah. Yani Ulrich'in babasının babası, yani Ulrich'in dedesi Noah'mış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii başka bir papaz çıkıp gelmezse diziye demek ki Tronte Nielsen'in babası Noah'mış. Bu aslında şunu da açıklıyor. Tronte'nin baba mevzusu açıldığında Agnes Nielsen'e olan şüpheci bakışı ve iki bin on dokuz yılında Tronte Nielsen'in sığınakta ne iş yaptığı gibi konuları açıklıyor. Çünkü Tronte Nielsen demek ki babası Noah için çalışıyor olabilir. O yüzden de iki bin on dokuz yılında Peter Doppler ile birlikte o sığınaktaydı. Peter Doppler de belki babası Helge Doppler'den dolayı Noah ile bir bağlantısı vardır ve Tronte Nielsen'in de Noah'ın oğlu olduğunu biliyordur ve bu yüzden bu ikili belki de Noah için çalışmaya devam ediyordur. iki bin on dokuz yılında aynı bin dokuz yüz seksen altı yılında Helge'nin Noah için çalıştığı gibi. Agnes Nielsen ayrıca pek inançlı bir adam olduğu da söylenemez diyor ama bir sonraki sahnede Noah'ı görüyor. Noah Grete Doppler'le konuşuyor. Helge Doppler'in annesi. Helge Doppler'in annesi diyor ki Helge'nin her zaman küçüklüğünden beri ısınamadım, yani çocuğun ölmesini istedim falan diyor. Çünkü Grete Doppler muhtemelen bu çocuğu bir tecavüz sonucu doğurmuş olabilir. Çünkü şöyle şeyler söylüyor. Bu çocuk Bernd Doppler'den bile olmayabilir ve hatta bu çocuk var ya bir aşkın meyvesi bile olmayabilir diyor Noah'a. Noah da işte biraz böyle dindar konuşuyor. Bayağı dindar konuşuyor hatta işte her hayırda bir şer vardır diye <laughs> yerelleştirebiliriz. Merak etme, her hayırda bir şer vardır. Tanrı'nın planı budur, şudur falan filan diye Grete Doppler'in iyice kanına giriyor. Helge Doppler'in böyle bir resmine bakıyor işte o sırada. Belki de Noah orada kafasına koyuyor küçük Helge'yi planının bir parçası yapmayı. Çünkü biliyoruz ki Helge ileride Noah için çalışacak. Küçük Helge Doppler'in kafasını bin dokuz yüz elli üçte ezdikten sonra yolda yürümeye başlayan Ulrich'i Egon Tiedemann polis aracıyla geçerken görüyor ve o sırada Ulrich hemen koşmaya başlıyor. Mağaraya doğru topuk yapıyor. Hani iki bin on dokuza gidecek yani polisten kaçıp. Ama tam mağaranın önüne geliyor ki Egon Tiedemann dur yoksa ateş ederim diyor ve onu mağaranın önünde kıskıvrak yakalıyor. O sırada Ulrich diyor ki ben Helge'yi öldürdüm. Geçmişi değiştirdim, artık o gidip o çocukları öldüremeyecek falan diyor. Egon Tiedemann da diyor ki sen kafayı yemişsin diyor. Sonra Helge Doppler'i görüyoruz. Sığınakta gözünü açıyor. Tabii ki ölmedi. Ve bölümün başında gördüğümüz Alexander Tiedemann'ın gençliğini görüyoruz. Alexander Tiedemann'ın gençliği sanki bir soygundan kaçar gibi böyle ya da bir çatışmadan kaçmış. Yaralı bir şekilde ağacın dibine oturuyor. Elinde bir poşet var ve yarasını tutuyor. Birkaç bölüm önce Claudia Tiedemann'ın Bernd Doppler'den görevi devraldıktan sonra santralde gizli bir şeyler döndüğünü öğrenmişti ve Bernd Doppler de ona bir anahtar verip mağaranın altına yollamıştı ve orada Claudia Tiedemann yüksek miktarda nükleer atık görmüştü. Ve bu nükleer atık Claudia Tiedemann'ı şok etmişti. Birkaç bölüm önce gördüğümüz o kaldığımız yerden devam ediyoruz. bin dokuz yüz seksen altıda Claudia Tiedemann bir anda bu nükleer atıkları incelerken mağaranın içinden bir yerden bin dokuz yüz elli üç yılında çocukken kaybettiği köpeği Gretchen'ı görüyor. Hatırlarsanız Hegel Doppler, Tronte Nielsen ve Claudia Tiedemann'ın küçüklüğü ormanda yürürken Tronte Nielsen ve Claudia Tiedemann birlikte Helge'den kurtulduklarında Helge bunu sindirememiş ve eline bir sopa alıp mağaraya doğru atmıştı ve köpek de mağaraya gitmişti. Ve bin dokuz yüz elli üç yılından girdi köpek, bin dokuz yüz seksen altı yılından Claudia Tiedemann'ın yaşlılığına çıktı. Ve Claudia Tiedemann köpeği görünce çok büyük şok geçiriyor. Buna daha sonra devam edeceğiz. Daha sonra Claudia Tiedemann'ın kızı Regina Tiedemann'ın, yani oteli işleten kadının bin dokuz yüz seksen altı yılındaki gençliğine dönüyoruz. Ulrich ve Katharina Regina Tiedemann'ı esir almış gibi görünüyor. Regina Tiedemann'a bulaşıyorlar çünkü kendilerini Egon Tiedemann'a Regina Tiedemann'ın ihbar ettiğini düşünüyorlar.
Aslında hatırlarsanız Hanna bunları spor salonunda sevişirken görmüştü ve bunu gidip Egon Tiedemann'a Ulrich Katharina'ya tecavüz etti diye anlatmıştı. Ulrich ve Katharina Regina Tiedemann'ın şikayet ettiğini düşünüyor. Çünkü bunu da Hanna söyledi aslında. Ah ulan Hanna, ah ulan zehir. Daha sonra Regina Tiedemann'ı tartaklarken bunlar Alexander Tiedemann, yani nükleer santralin e, müdürü olan iki bin on dokuzdaki abinin gençliği. Bu yaralı abi elinde bir silahla geliyor ve Regina Tiedemann'ı Ulrich ve Katharina'nın zulmünden kurtarıyor ve Regina da müteşekkir bir şekilde bakıp yaralarını sarması için ona yardım ediyor. Demek ki bu ikili bin dokuz yüz seksen altı yılında tanışıp evlenip iki bin on dokuzda Bartosz diye çocukları oluyor. bin dokuz yüz elli üç yılında kaybettiği köpeğini nükleer santral atıklarını incelerken bulan Claudio Tiedemann bu geçirdiği şok ile birlikte görevi devraldığı Bernd Doppler'e, yani Helge Doppler'in babasına gidiyor. Bana ve diyor ki geçen yaz ne olduğunu her ayrıntısıyla anlat diyor. Çünkü geçen yaz nükleer santralde bir kaza olmuş. Daha önce bu kazadan oteldeki yabancının da bahsettiğini hatırlıyoruz. Geçen bölümde oteldeki yabancı bilim adamıyla zaman hakkında konuşurken Winden'da bir solucan deliği oluştuğundan bahsetmişti ve buna neyin kaynak olduğunu da anlatırken bin dokuz yüz seksen altı yılında yaşanan, daha doğrusu direkt bin dokuz yüz seksen altı yılı demiyor ama bu bilim adamıyla bin dokuz yüz seksen altı yılında konuşuyorlar ve o adam anlatırken diyor ki birkaç ay önce nükleer santralde olan bir kazadan dolayı bu solucan deliği oluştu diyordu. Bu kaza muhtemelen o kaza. Bernd Doppler de diyor ki hidrojen gazı birikmiş olmalı tüplerin birinde diyor. Önemsiz bir miktar radyoaktif sızıntı oldu yani şu kadarcık ya. Şöyle çok şey olmadı diyor. Ama Claudio Tiedemann tabii ki bunun çok büyük bir şeye sebebiyet verdiğinden şüpheleniyor. Çünkü bin dokuz yüz elli üç yılında kaybettiği köpeği bin dokuz yüz seksen altı yılında sağ salim bıraktığı gibi gelmiş ona. Yine aynı mağaranın içinde. Ve Claudio Tiedemann sence bu patlamaya ne sebep olmuş olabilir ve bu patlama sence neye sebep olmuş olabilir diye Bernd Doppler'i sorguluyor. Bernd Doppler ise nükleer enerjiye zaten bin dokuz yüz elli üçten beri inanan biri. bin dokuz yüz elli üçten beri santralin aç- açılışında olsun, müdürlüğünü yaparken olsun nükleer enerjinin ne kadar verimli olduğundan falan bahsediyor. Hatta bin dokuz yüz elli üçte nükleer santralde bulunan iki cesedi de elektrikçilerin komplosuna bağlamıştı. İşte nükleer enerjiyi istemeyenlerin komplosu, bu çocukları buraya bıraktılar ki santral açılmasın falan diyordu yani. Adam nükleer enerjiye çok inanıyor ve Claudio Tiedemann'a da diyor ki çok kurcalama, çok kurcalama. Hidrojen gazı birikmiş, öyle oldu. O gün çalışanlara da biz ikramiye verdik. Herkes ağzını sıkı tutacak diyor. Çalışanlar arasında Hegel Doppler de var o gece. Daha sonra bin dokuz yüz seksen altı yılında Helge Doppler'i görüyoruz. Sığınaktan çıkmış ve elinde hani bu zaman makinesi gibi bir tane sandalye var ya, o sandalyedeki e, kemer gibi olan böyle kumaşları falan çıkartmış. Muhtemelen başarısız olan bir zaman makinesi operasyonundan sonra. Yani bu şunu doğruluyor. Daha önce söylemiştik. Biz bu sığınağı iki bin on dokuz yılında içinde hiçbir şey yokken görmüştük. bin dokuz yüz elli üç yılında Noah burayı temizlerken görmüştük. Ve şimdi bin dokuz yüz seksen altı yılında Helge elinde bu sandalyeden bazı artıklarla çıkıyor. Yani demek ki Bu zaman makinesi çocukların kaçırıldığı ve duvar kağıtlı olan versiyonu bin dokuz yüz seksen altı yılındaymış. Ve Helge Doppler'i izleyen sürpriz bir isim var. Ve o da tam kendisi Helge Doppler'in yaşlılığı, Helge Doppler'in gençliğini izliyor. iki bin on dokuz yılında Ulrich takip etmişti Helge Doppler'i kaçarken ama mağarada izini kaybetmişti. İşte Helge Doppler bin dokuz yüz seksen altıya gitmiş. Ulrich garibim ise bin dokuz yüz elli üçe gidip tutuklandı şu an. Daha sonra Alexander Tiedemann'ın bu yaralı bir şekilde koşuyordu ya Regina'yı kurtarmadan önce. İşte orada elinde bir poşet vardı ve o poşeti bir yere sakladığını görüyoruz. Saklamadan önce de kendisinin kimliğini değiştiriyor. Eski pasaportu yeni pasaportuyla değiştiriyor. Bu adamın gerçek ismi Alexander Tiedemann değil. Bu adamın gerçek adı Boris Niewald'mış. Ve bir pasaportla değiştiriyor. Pasap-, diğer pasaporttaki isim ise Alexander Köhler. Elinde de bir silah var. Belki de Alexander Köhler diye birini öldürüp onun kimlik bilgilerini çalmış ve yeni bir hayata başlayacak burada. Ve Alexander ismini aldıktan sonra, yani bu pasaportları değiştirip Alexander diye yeni bir hayata başladıktan sonra Köhler soyadını bırakmış bu adam. Regina ile evlendikten sonra Regina'nın soyadını almış. Yani Regina Köhler olurdu yoksa, ama gitmiş Regina'nın soyadını almış. Demek ki iyice hani karışsın ki beni bulamasınlar diyor. Ama tabii ki Fare Hanna bunu da görüyor. Fare Hanna bunu görüyor ve iki bin on dokuz yılında bu durumu lehine kullanacak. Onu da bu bölümde göreceğiz. Daha sonra Alexander Tiedemann, Claudia Tiedemann'ın yanına santrale gidiyor ve diyor ki bana iş ver abla, ben senin kızının sevgilisiyim diyor. Ondan sonra Claudia Tiedemann da sana göre iş yok diyor şu an. İyi o zaman ben de her gün gelirim. İş olduğu zaman görürüz abla diyor. Ve Claudia Tiedemann'ın bu hoşuna gidiyor garip bir şekilde. Hani vay be çalışmaya istekli gibi görünüyor. Ve bir sonraki işe gelişinde aslında Alexander Tiedemann'ı işe alacak ve yaptırdığı işi ise şu olacak. Bu nükleer santrali sorguluyor diye Claudia Tiedemann ve Bernd Doppler de sen çok kurcalama falan dedi. E, sadece radyoaktif bir sızıntı oldu az bir şey falan dedi. Claudia Tiedemann da muhtemelen bunu başkası görmemesi için nükleer atıklara açılan kapıyı kaynakla kapattırıyor Alexander'a. Zaten geçen bölümlerde hatırlıyorsanız Charlotte Doppler mağaranın altına girip keşfetmeye başlamıştı ve orada bir kapı görmüştü ve o kapı kaynakla kapatılmıştı. İçindekilerin bulunmamasını isterlermiş gibi ve işte meğersem o kapıyı kaynakla kapattıran kadın Claudia Tiedemann'mış. Daha sonra tekrar sığınağımızı görüyoruz. bin dokuz yüz seksen altı yılındayız. Noah ve Helge Doppler zaman makinesi üzerinde uğraşıyorlar. Ama Helge Doppler tabii birazcık saf bir adam ve diyor ki ya ben artık bunu sürdürmek istemiyorum. Neden çalışmıyor? Sürekli başarısız oluyor. Hani Tanrı'nın bir planı var falan diyordun diyor. Ve Noah birden sinirleniyor. Tanrı'nın falan bir planı yok. Dışarıdaki her şey de kaostan ibaret. Dışarıdaki insanların hepsi çok kötü ve acımasız falan diyor. Tabii Helge'nin de travmatik bir geçmişi var ve Helge'yi hemen orada duygularına seslenerek çok iyi bir hitabet gücü var Noah'ın. Acayip de karizma bir adam. Ve Helge diyor ki dışarısında, dışarıda sadece kaos var. Ama biz bu kaosu bu makineyle yönlendireceğiz. Einstein hemen vazgeçseydi ne olurdu? Bizim gibilerin, öncülerin vazgeçmemek gibi bir huyu vardır diyor. Yapacağız olmayacak, yapacağız olmayacak ama bir gün yapacağız olacak falan diyor. Böyle güzel bir gaz motivasyon konuşması yapıyor. Ondan sonra Helge'yi yine ikna ediyor yani.
Daha sonra Hannah'yı görüyoruz. Hannah demiştik ya bin dokuz yüz seksen altı yılında nükleer santralin şu anki müdürü olan Alexander Tiedemann'ın pasaport değişimi yaptığını görmüştü bin dokuz yüz seksen altı yılında. Asıl ismi Boris Niewald'tı ve Alexander Köhler isimli birinin pasaportunu alıyordu. O poşetin aynısı Hannah'da ve Hannah olanları biliyor ve bunu bir şantaj olarak Alexander Tiedemann'a karşı kullanacak. Daha sonra çat kapı Katharina geliyor ve senin diyor ağzına sıçarım lan, Ulrich nerede diyor. Ne istiyorsun lan, bizim evliliğimizi bitirmek mi istiyorsun, senin amacın ne falan diyor ama yılan Hannah <laughs> Katharina'yı da kandırıyor, diyor ki ben bitirdim. Ulrich peşime takıldı ama ben bitirdim yani. Bana aşıkmış, beni seviyormuş öyle diyor falan diyor. Yılan Hanna. Ve daha sonra Bartosz evde oturup boş boş dururken bir anda bir yabancı bir kadın geliyor. Kim olsun bu da? Bartosz'un anneannesi. Yani Claudia Tiedemann, Regina Tiedemann'ın annesi. Bartosz diyor ki benim anneannemin öldüğünü söylemişti annem diyor. Belki ona göre ölmüşümdür. Pek iyi bir annelik yapamadım falan diyor ve konuşuyorlar. Ve daha sonra Bartosz'a bir fotoğraf veriyor. Regina Tiedemann ve Claudia Tiedemann'ın birlikte olduğu bin dokuz yüz seksen altı yılına ait bir fotoğraf ve bunu annesine vermesini isteyerek gidiyor. Daha sonra Hannah'yı yine Alexander Tiedemann'a masaj yaparken görüyoruz ve diyor ki Hannah bu arada Ulrich'e çok sinirli şu an, onu da söyleyelim. Bir anda böyle masaj yaparken adam yere doğru bakıyor ya, o baktığı yere poşeti koyuyor. <laughs> Ondan sonra adam şok oluyor falan. Ne istiyorsun diyor. Para falan istemiyorum diyor. Sadece Ulrich'in hayatını mahvetmeni istiyorum diyor. Manyak kadın ya. Nasıl yapacağım diyor bunu. N- ne yapmamı istiyorsun diyor. Nasıl yaparsan yap. Kime para veriyorsun? Kime işe yaptırıyorsun? Beni alakadar etmez. Ulrich'in hayatını mahvetmeni istiyorum diyor. Jonas ile halası Marta'nın karşılaşmasını <laughs> görüyoruz. Halası diyorum çünkü bildiğiniz üzere Mikkel bin dokuz yüz seksen altı yılına gidip orada büyüyüp Jonas'ın babası olmuştu. E, Mikkel'in kardeşi de Marta ablası, yani Jonas'ın babasının kardeşi Marta olunca yani Marta Jonas'ın halası olmuş oluyor. Ve bu durum da Jonas'ı bayağı etkilediği için Jonas Marta'ya karşı aşırı soğuk davranıyor. Marta ne olduğuna anlam veremiyor. Öpmeye falan kalkıyor ama Jonas hiç tepki vermiyor yani. Yaptıklarımız bir hataydı diyor. Hannah tarafından büyük bir şantaja uğrayan Alexander Tiedemann'ın polis merkezindeki bir içerideki adamını görüyoruz aslında. Kafasında bandaj olan, tek gözünü kapatan bir tane polis memuru vardı. Ve Alexander Tiedemann da bu içerideki adamı diyor ki Ulrich Nielsen hakkında bilgi istiyorum diyor. Bu adam da diyor ki peki kamyonet ne olacak lan, onun içinde o kadar nükleer malzeme vardı, onu ne zaman koyacağız falan diyor. Hani kamyonla bir şeyleri kaçırmamız gerek diyordu ya Erik Obendorf'a, bu gece polisler buraya gelecek diyordu Mikkel'in kaybolduğu gece. Daha sonra bu nükleer atıkları orada kaçırmak istediği şey aslında Claudio Tiedemann'ın bin dokuz yüz seksen altı yılında bulduğu bu nükleer atık. Polisler burayı araştırmaya gelecek, bu nükleer atıkları kaçırmamız lazım diyordu. E, kamyonla bir gece vakti yüklüyorlardı hatta bir yere ve bu kamyon daha henüz polisler orayı araştırdıktan sonra tekrar yerine konmamış.
Onu hallederiz falan diyor. Önce şu Ulrich Nielsen'i şey yap diyor, onu halledeceğiz falan diyor. Daha sonra otelde yerleri süpüren Regina Tiedemann bizim yabancının odasına giriyor ve bir görüyor yabancının duvara yapıştırdığı her şeyi. Lan diyor, acaba bu adam şizofren mi nedir, necidir bu adam, neleri yapıştırmış diye düşünüyor ve orada bayağı bir şok oluyor. Sonra Noah ve Bartoş'un buluşmasını görüyoruz. Noah ve Bartoş kendi aralarında konuşuyorlar. Bartoş diyor ki öngördüklerinin hepsi doğru çıktı, haklıymışsın diyor. Yani Noah demiş ki muhtemelen senin işte şunu demiştir, yani anneannen gelecek, şu olacak, bu olacak. Yani bir nevi kahinlik yapmış. Çünkü Noah zamanda seyahat edebilen biri. Ve Noah Bartoş'a diyor ki teklifimi düşündün mü diyor ve Bartoş da evet diyor. Teklifini şu an bilmiyoruz. Ve bölümün sonunda arka plan müziğiyle birlikte oteldeki yabancının karakoldaki memur diyordu ya hani kamyondaki şeyler ne olacak? E, nükleer atıklar ne olacak falan diyordu. İşte o nükleer atıkların bulunduğu kamyona oteldeki yabancı giriyor ve elinde bir madde var. Bu maddeyi de nükleer atıkların birinin içine atıyor ve muhtemelen bunu yapmasının sebebi hani ben bu döngüyü sonlandırmak istiyorum, bu solucan deliğini kapatmak istiyorum falan diyor ya. Muhtemelen bu solucan deliğine sebep olmasına bin dokuz yüz seksen altıda yaşanan bu kaza sebep oldu ve bu nükleer atıkların da bir katkı payı olmalı. Bu nükleer atıklardaki radyasyonu etkileyecek muhtemelen bir madde koyuyor içine ki daha sonradan bu bilim adamından aldığı zaman makinesi, solucan deliği yaratan makine var ya, o makineyle birlikte o solucan deliği makinesinin yardımıyla ve bu işin de artık ne attıysa, hangi maddeyi attıysa etkileşime girip solucan deliği aletine basıp bu muhtemelen içine attığı alette radyasyonu belki güçlendiriyordur. Bilmiyorum ne işe yaradığını, hiçbir fikrim yok. Ama yani bu adamın amacı ve bunu yapma sebebi oluşan Winden'de oluşan solucan deliğini kapatmak. Bu sırada bin dokuz yüz elli üç yılında Ulrich telefonunu unutmuştu hatırlıyorsanız. Bu bilim adamı vardı ya bin dokuz yüz seksen altı yılında bizim yabancının konuştuğu ve Zamanda Yolculuk kitabını yazan adam. bin dokuz yüz elli üç yılında ve henüz bu kitabı yazmamış. Zamanda yolculuk hakkında pek bir fikri de yok. Ama çalışmalara başlıyor ve Ulrich'in telefon bataryasına güç vermeye çalışıyor. Onu görüyoruz. E, telefon bataryasının gücüyle telefonun radyasyon gücüyle bu solucan deliği makinesi arasında da bir bağ var. Onu biliyoruz. Yani bu telefonun aslında Ulrich'in telefonu orada unutması bu adamın o solucan deliği makinesi yaratmasına bir katkıda da bulundu. Ve tam o sırada çat kapı dükkana Claudia Tiedemann'ın yaşlılığı giriyor. Claudia Tiedemann da zamanlar arasında yolculuk yapabilenlerden biri. Ve bu adama bir tane prototip gösteriyor. Diyor ki bana bunu yapmanı istiyorum diyor. Hayda, bu ne diyor bizim adam? Claudia Tiedemann da diyor ki zamanın akışını düzeltecek bir şey. İşte o, o alet. bin dokuz yüz seksen altı yılında o yabancının elinde olan alet ve bunu tamir et demişti bilim adamına o alet. Ve bu bölüm böyleydi. Gerçekten bayağı bir şey oldu bu bölümde. Artık zaman dilimleri birlikte ve iç içe geçmeye başlıyor. Üçünü birden görüyoruz. Takip etmesi biraz zorlaşıyor. Umarım bu videolar takip etmenize yardımcı oluyordur. Sizin de kaçırdığımı düşündüğünüz şeyler varsa ya da yorum bırakmak isterseniz beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.